Merhaba değerli takipçilerim. Bugünkü videom gördüğünüz gibi T R T bir frekans değişikliği yapıyor. Maçlarla ilgili olan, genellikle bununla ilgili şikayet alıyorum. T R T bir sporu izleyemiyoruz, maçları izleyemiyoruz. T R T'yi nasıl izleyebiliriz hakkında bir video sunacağım. Yeni T R T'nin frekansları nasıl girilmesi gerekiyor? yüz on yedi doksan dört vertikal otuz bine ayarlamamız gerekiyor. Bunun için televizyondan televizyona ve yazılımdan yazılıma farklılık gösterebilir. Onun için kumandamızın üzerindeki, bunları da aşağı yukarı size tarif etmeye çalışacağım. İnşallah faydalı olur. Kumandamızın üzerindeki menü tuşuna basacağız. Bazı televizyonlarda ise bazı televizyonlarda ise ev resmi vardır. O ev resmini tıklayıp ayarlar bölümüne gitmemiz gerekiyor. Bizim kumandamızda menü tuşu var. Menü tuşuna basıyoruz. Bu televizyon S E G marka Vestel'le ve Hilevel'le aynı aşağı yukarı yazılımları ama yeni versiyonlarla değişmiş durumda. Ev resmini tıklayarak burada ayarlar bölümüne veya kuruluma geliyoruz. Kurulum yoksa ayarlara geçeceğiz. Kurulumu tıkladıktan sonra T K G S kurulumu kapalı olan arkadaşlar mesela burada güncellemeyi başlat şeklinde devam ediyor. Eğer bu kapalıysa bunu açık açığa alacaksınız. Bazı televizyonlarda kapalı. Mesela çalışma şekli T K G S'miz bizim şu an kapalı. Biz bunu açık moda alacağız. Eğer ki T K G S'yi açmazsak kurulumu gerçekleştiremeyeceğiz. Devam edemeyeceğiz. Ve buradan çıkıyorum ben şimdi. Bu kurulumu yaptım. Back tuşuna basıyorum. Sizde geri tuşu da olabilir. Geri tuşuna basarsınız. Menü tuşuna tekrar basıyorum. Kurulum sayfasına geldikten sonra burada otomatik kanal arama var. Manuel kanal arama var. Manuel kanal aramada kanalı bulamıyorsanız otomatik kanal aramaya geçeceksiniz. Genelde aslında bulunur. Bazı bulamayan arkadaşlar var. Yorumlarda cevap olarak yazdık. Manuel kanal arama üzerinden bulursun. Tabi bulamamışlar. Onların sebeplerini belirteceğim. Otomatik kanal arama yaparsanız kanal sıralamanızda karışıklık olabilir. Yeni kanallar arasında değişkenlikler vesaire sıkıntılar olabileceği için ben buna hemen önermiyorum. Son çareniz bu olacak. Ve aşağı geliyorum burada. Manuel kanal aramanın üzerine geldikten sonra OK tuşuna basıyorum. Ve burada kumandamızın üzerindeki OK tuşuna bastım ve bu sayfaya geliş yaptım. Uydu tipi, e, özür diliyorum, anten tipi uydu olarak frekans şu an yüz on elli dörtte. Biz bu frekansı değiştireceğiz. Ama bazı televizyonlarda bu frekansı değiştirdiğimiz zaman mevcut T R T'yi de kaybedebiliyoruz. Mevcut T R T'mizde gerçi şu an bir yayın yok. Eğer isterseniz onun üzerinde de değişkenlik yapabiliyorsunuz. Veya başka bir boş, önemsiz bir kanalın üzerine gelerek şöyle geri çıktım. Exit tuşuna bastım, çıktım. Burada benim için önemsiz olan bir kanalın üzerine gidiyorum.
Aynı kanal üzerinde de tarama yapabilirsiniz. Daha sonra kanalı silebilirsiniz. Mesela ben burada bu Şömine T V veya Promo'nun üzerine gelip OK tuşuna basıyorum. Burada benim frekansım değişti. yüz on sekiz elli beş. Bunu yapmamdaki sebep şu. yüz on sekiz elli beş frekansını kaybedebileceğim için. Şu an burada yayın yok. Gördüğünüz gibi yüz on elli beşin üzerinde yayın yok. Menü tuşuna basıyorum. Kuruluma gelince OK tuşuna basıyorum. Ve burada manuel kanal aramanın üzerine geldim. O benim için önemsiz olan yüz on sekiz elli beş frekansı şu an burada. Bunu üzerine gelerek burada kumandanın üzerinde frekansı girmemiz gerekiyor. yüz on yedi doksan dört. Bazı cihazlarda bu otomatik vardır. Otomatik bulup da yapabilirsiniz. Mesela bakın arkadaşlar, şimdi burada ben bunu girdim ama şu an bakın test barı da önemli. Buna da dikkat edin. Yukarıdaki sinyal kalitesi ve sinyal seviyesinin geldiğine emin olun. yüz on yedi doksan dördün üzerinde bazı cihazlarda şu şekilde devam edebiliyorsunuz. Sağ tuşa basarak mesela veya sol tuşa basarak o frekansları otomatik olarak gezebiliyorsunuz. Ben burada yüz on yedi doksan dördü girdim. Aşağı iniyorum. Burası yatay veya horizontal şeklinde yazabilir. Ee, siz bunu kumandanın sağ tuşuna bastım. Dikey yaptım. Yani bunu vertikal olacak. Bazı cihazlarda vertikal olarak gözükür. Ve bir aşağı geliyorum kumandayla. otuz bini seçtik. Aşağı geldik. Şebeke aramayı kesinlikle açık bırakmalısınız. Şebeke aramanız devre dışı olursa kanalı yükleyemeyebilirsiniz. Özellikle de bununla ilgili e, yorum yapmış arkadaşlar. Şebekeyi açmanız gerekiyor dediğim zaman ne olduğunu tam anlayamıyor. Şebeke aramayı devre dışı, bunu etkin hale getirmemiz gerekiyor. Ben bunu açtım. Bakın sinyal kalitem gözüküyor ve sinyal seviyesi de aynı şekilde bu şekilde yükselmiş oldu. Bazı cihazlarda bu seviye yok. Test barı yok. Benim cihazımda var. Bu şekilde ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Ve bir de uydu kurulumda değişebilir belki. Bunu eğer ki santral sistemi kullanıyorsunuz DiSEqC bir olması lazım. Onu da uydu ayarlarından diğer videolarımdan izleyip DiSEqC ayarını yapmanız gerekiyor. Eğer bu şekilde ise herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Ve televizyonun altında sizi yönlendiriyor arkadaşlar. Dolaş dediği yukarı aşağı oklarıyla dolaş. Back geri tuşu bir önceki sayfaya gitmek için. Menüde tamamen çıkış için altta yazıyor OK tuşuna basarsanız aramayı başlatırsınız. Kumandamın üzerindeki OK tuşuna basıyorum ve kanalların yüklenmesini bekliyorum. Kanallar bitene kadar kumandanın üzerinden hiçbir e, işlem yapmıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi T R T'ler yüklenmiş oldu ve hala bunun üzerine başka kanallar varsa onları da yükleyecektir. Cihazdan cihaza ve yazılımdan yazılıma değişkenlik gösteriyor bu. Benim mesela devam etti. Biraz daha kanallar yükledi. Ayrıca bir de az önce güncellemeyi açmıştık arkadaşlar. Güncellemeyi açtığınızda bazı cihazlar otomatik olarak o kanalları, eski kanalları silip diğer kanalları da yenileri de yüklüyor. Şu an gördüğünüz gibi kanal yüklenmiş oldu. Telif almamak için ben şu an bunu değiştiriyorum arkadaşlar. Şimdi bir daha ben bu T R T'ye bakıyorum. Kanallar arasında geziyorum. Evet, T R T bir H D'ye geldim arkadaşlar. Açtım. yüz on yedi doksan dört vertikal otuz bin şeklinde gelmiş oldu arkadaşlar. Videom buraya kadardı. Umarım videom faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğeni yaparak kanalıma da destek amaçlı abone olursanız memnun olurum. Yorumlarınızı, sorularınızı da yorumlar kısmında belirtirseniz yardımcı olmaya çalışacağım. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.